Ne sağımda bir yağmur, ne solumda bir yangın. Gözlerim daldıkça sana bakmak istiyorum. Şekersiz bir kahvenin telvesinde, birlikte içmediğimiz bir şarap kadehinde dönüp dursun dünya. Aksın zaman senin kollarında, teninin kokusunu bilmiyorum. Çok da önemli değil. Saçlarını her topuz yaptığında yeniden aşık oluyorum. Sigarayı her çekişim ciğerlerimi avutuyorum haftanın beş günü. Beynimi deliyor bir başıboşluk, bir sessizlik kalan iki gün. Ne kitap okuyorum, ne kalabalığa karışıyorum. İş, güç diyerek kendimi avutuyorum. Seninle gitmediğim hiçbir yere gitmiyorum. Başım önde, yalancı bir baharı adımlıyorum. Gözlerimin ucunda bir gözyaşı damlası hapsolmuş. Yediğim yemek, içtiğim su, saçlarının renginde kavruluyorum. Ateşi tutuyorum zamanın ötesinde yıl on bir ay. Yanımdayken özlüyorum. Her gün bitişi sonum oluyor. Nefes alamıyorum. Deli sorular geliyor aklıma, cevabı olmayan. Bir mezar taşına yazıyorum aşkımı, mahşere kalsın istemiyorum hakkımı. Rabbime yalvarıyorum yıldızlar sayısınca, ben seni kaybetmek istemiyorum, ben seni unutmak istemiyorum.